Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görevleri tamamlanın yepyeni bir bölümüyle beraberiz. Bugün 2000 tane jeton alacağız bu videomda. Şöyle hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi Mr. P'den 500, Jacky'den 500, 500'de 40 düşman öldür, 250 250 toplamda 1000 jeton abi. Bu videomuzda 1000 jetonu alacağız. Hem de size bir gameplay tadında 10 numara bir video çıkacağını düşünüyorum. Videonun tamamını izleyip like atmayı unutmayın diyorum ve oyunuma geçiyorum. İyi seyirler. İlk başta Mr. P ile girişimizi yapıyoruz. Bakalım Mr. P ile iki tane rahat bir win alacak mıyız? Bu sefer şeyi seçtim oynamak için. Ne denir? Savaş topunu seçtim. Mr. P çünkü burada bayağı bir iş yapıyor. Özellikle taretini kurduğum anda sanki oyuna ekstra bir dördüncü eleman almışım gibi bir olay oluyor. O yüzden çok rahatlatıyor beni bu da. Arkadaki gerçek. Bak bak yanıma geliyor. Hangisiydi ya? Ulan kafam karıştı. <laughs> Bu Leonlar var ya tam bir suikastçı ya. Harbiden suikastçı ya. Ama dur bakalım. Aksesuarları bitecek o Leon'un yani. Çok güzel, çok güzel. Ulan var ya. Çok güzel, çok güzel yemedim. Artık beni sabaha kadar vursan öldüremezsin. De, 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 de. <laughs> Normalde yapmam ama nedense yapasım geldi ya. O kadar uğraştık yani atmak için. Çok güzel. Ultisini de kullandı Leon. Tamam. Giderken yanımda birini götürdüm. Enteresan bir şekilde ilk maçım olmasına rağmen çok da bir fail olmadı. Normalde beni izleyenler bilir. İlk maçım her zaman bir fail olur. Ama bu sefer öyle bir şey olmayacak. Şeytanın bacağını kıracağız. Ben dur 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 şunu bir yok edeyim. Ekran hafif bir tıt diye kastı yani. Leon görünmez oldu. Neyse, geri görünmezliğini boşa harcadı diyebiliriz. Vallahi zorlu bir maç oluyor ya. Ya insan videoya girince arkadaşlar böyle konuşurken oynama olayı harbiden çok zorluyor. Hani normal bir zamanda oynadığımda rahatça yenebileceğim bir takım şu an bu karşımızdaki. Ama işte hem konuşup hem oynamak gerçekten zorluyor. Dostum nereye geliyorsun, nere nere? Benim orada bir tane daha elemanım var. Kaleci var, kaleci. İki tane taretle şu an kaleyi tutuyoruz. Son bir vuruş, son bir vuruş. Bayılt onu. Çok güzel. Bir vuruş at ona. Adamsın. Gidiyorum gole. Kimse tutamaz beni. Artık bu golden. <laughs> İki golün de ikisini de ben attım. Vallahi güzel maç çıktı. Şöyle bakalım görevimizde ilerleme. Aynen son bir maçımıza kaldı. Son maçımızı yaptıktan sonra direkt kazanacağız. Hadi bakalım. Tekrar oyna diyeyim şöyle. Zaten girmediler.
Hadi bakalım şöyle devam ki. Karşıda o Mortis var. Sıkıntı çıkarır. Pam var. Mortis sıkıntı çıkar dedik de Mortis yok sayılır. Ben Mortis şöyle indireyim. Güzel. Şunu da şuraya kurayım. Bu da güzel. Shelly'cim biz seninle bunu indirebiliriz bence. Sana gerek yok, ben bile indiririm. Vazgeçtim, indiremem. Shelly vur şuna, Shelly bir tane. Allah Allah. Pam ne yapıyor acaba şu anda? Tamam. İşte bu ya. Adamlar birazcık AFK sanki. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu bir görev. Görevimi tamamlamak zorundayım dostlar. Başta bir Mortis AFK'ydi. Şu anda Pam AFK ve bizim adamlar gole gidiyor. Adamlar hala benimle uğraşıyor. Neredesiniz? Gol atsanız artık. Dalga geçiyorlar bak kale dibinde. Çok easy bir maç oldu ya. Oo var ya, yarasın koçuma. Şöyle 500 tane jeton akıversin. Güzel maçtı ya, ben beğendim. Hop. Bakalım 500 tane. En sonunda da şu kutularımızı açarız temizinden. Yaklaşık bir 3 4 4 5 tane olur. 4-5 tane kutumuzu da açarız. Temizinden. İnşallah şöyle bir bakıyorsun Nani geliyormuş. 10 numara olmaz mı? Hatta yok yok, en sonunda açacağım. Şöyle dedim acaba şimdi açıp tekrar devam mı etsem? Neyse çok uzattım. Hemen Jacky ile oyunuma geçiyorum. İyi seyirler. Jacky ile birlikte savaş topuna giriş yapıyoruz. Yine oyumu savaş topundan yana kullanıyorum. Ama karşımızda bir tane Sprout var. Eyvah eyvah. Yani neden bana ya? Neden ya? Ya şu Sprout harbiden bak bak kapattı önümüzde. Ne yapabileceğiz acaba? Çok merak ediyorum. Ben de gidip onları öldüreceğim. Gel gel. Hadi şimdi de kapat. Nereye gidiyorsun? Nereye? İşte böyle ya. Adam olacaksınız. Bu Sprout'u nerflediler ama hala savaş topunda tam bir baş belası yani. Devam ediyor o şekilde. Bak. Bunu ben tutamayabilirim tek başıma. Yardıma gelin. Çok sıkıntı çünkü o. Tamam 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 tamam. Easy easy easy. Geç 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 geç. Hızımı da kullandım şöyle. Ve gol. İşte bu kadar. Easy maç, easy gol. <laughs> Devam ki. 664 de kupam var. Acayip yüksek. 700'e doğru götüreceğim bunu da. Şöyle tekrar ikinci maçıma giriyorum. Bakalım karşımıza neler gelecek. Şöyle Jessie'nin ikinci maçıyla, Jessie diyorum, <laughs> Jacky'nin ikinci maçıyla devam ki. Bakalım karşımıza, of tam sıkıntı tim geldi ya. Zaten Bibi burada tam bir baş belası. Artı Mortis. Yalnız bir tane AFK vardı. Çok güzel dağıttı ikisini birden. Hemen gol atabilirsin bence. Adamsın ya. Bu fırsatı değerlendirmemiz lazımdı. Bu arada Doktor Usta Türkmüş dostumuz. Şu şey AFK'ydi de şu anda tam bir canavar oldu.
Sen AFK iken iyiydin ya. Niye canlandın ki? Ama adamın o birkaç saniyelik AFK kalışı bir gole mal oldu. Bakalım sonucu ne olacak? Ya ben niye kurtaramadım kendimi orada? Adamsın. Lan ne yapıyorsun doktor? <laughs> Var ya, videoda olmasam şu an devam ederim. Bu adam bayağı iyiymiş. Pek ben bir şey yapmadım ama adam zaten kendisi çıkışı verdi. Hemen şöyle çıkışımızı verelim. 500 tane daha aksın. Akarken de içimizin yağları erisin. Ya ben çok seviyorum ya. Kupa akışını, jeton akışını böyle seyretmek çok zevkli oluyor. Şimdi bakalım hangi görevimiz var ya. Mortis'te ya. Aynen Mortis'te oynayacağım. Vazgeçtim. Ben Mortis'te şöyle bir maç yapayım. Yalnız birazcık video uzayabilir. Böyle bir sıkıntı var. Neyse hallederiz ya. Biraz uzun olacak gibi geliyor bu video. Hemen Mortis'le oynama geçiyorum. İyi seyirler. Mortis'le eğer bu el şöyle bir kaç 3, 6, 7 kişiyi kesersem el uzamaz. Yani video çok uzamaz ama 7 kişi kesmezsem bir tane daha videoya koyacak olursam yaklaşık 20 dakikaya yakın bir video olur. O yüzden şimdi 7 kişi kesmeye çalışacağım. Gerekirse maçı bitirmeyeceğim. Adam kesmeye devam yani. Şöyle bir fırsatını kollayacağım adamların. Şarjörlerinin bittiğini ve ben bu arada Piper'a bayağı bir döşenebilirim. Şöyle 2. Şöyle 3. Var mı arttıran? Gençler toplanın. Piper gel buraya. Piper gel buraya. Piper ama bu kez ultisi var. Gale benim yanıma doğru geliyor. Öfkelenmiş arkadaşımız birazcık. Sen takıl Gale'cim orada. Ben şimdi o Piper'a bir şov yapacağım. Derken 3 kişi kestim şu anda değil mi? Aynen. Aslında kişiler değil ha. Bak karşıya zıplayacaksın değil mi? Zıpla. Yok, yetişemedim. Yetişemedim. Bizimkilerin dalması lazım. Dalarlarsa ben bir şey yapacağım diyeceğim de adamlar saniyesini ölüyor bizimkiler. Sakin ol şimdi, sakin ol. Hadi bakalım birazcık döşenin. O Piper'dan yemeği bırakın artık ya. Sen gel bakalım buraya. Siz şöyle bir yatın bakayım. Hepiniz aşağı. Var ya kaç kişi kestim? 3'tü. 2 de buradan 5. Ulan bitmedi bitmedi. Adam kesmem lazım. Adam kesmem lazım. Gel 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 gel. Maçı satmış olabilirim. Maçı satmış olabilirim. Bunun farkındayım. Sadece adam kesmek istiyorum şu anda. Yetişir miyim? Vallahi zor. Keşke yapmasaydım o hareketi ya. Harbiden keşke yapmasaydım ya. Bizim adamlara <laughs> bu kadar ayıp oldu şimdi. Ama maçı ben topluyordum zaten. Maçı da ben elimle verdim diyebilirim. Mecbur ikinci maça devam edeceğiz. Ne oldu şimdi? Elime ne geçti yani? Kaç kişi kesmişim gerçekten merak ettim. 5 kişi ya. 2 kişi daha kesemedik. Ah, tekrar oyna diyeceğim.
Şu iki kişiyi kesip hemen Mortis'le işimizi bitireceğim. Mortis'te yakında bir video gelecek. Gameplay videosu. Mortis nasıl oynanır? Onu da kaçırmayın derim. Mortis'te biraz elime alıştırmaya başladım yavaş yavaş. Bakalım videoda nasıl olacak. Ben burada çok rahat kazanmıştım arkadaşlar. Zaten görmüştünüz ama maalesef birazcık gaflete kapıldım. İki kişi daha kesebilirim diye düşündüm ama maalesef o işler o kadar kolay olmadı. Ve canı azalana doğru şöyle bir ulti doldurayım. Ah be, ultiyi doldurdum. Neyse, adamların da canı bayağı az. İki kişi kesmem lazım. İki kişiyi de keseriz. Şöyle bir öfkeli bir şekilde gidelim. Bunu kullanınca öfkeleniyorum ben. <laughs> Ne oluyor be? Aha. Yandın dostum. Şöyle bir. Gel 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 gel. Vurun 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 vurun. En son vuruş ben yapmalıyım. Aynen böyle. 2. Tamam. Bundan sonra kazanabiliriz artık gençler. Toplanın bakayım. Şunu da ver bana. Salla bir tane zopanı. Adamsın. Çekersin beni. Çek çek çek. Neyse çekme de. Sıkıntı yok. Bizimkilere destek. Bizimkilere destek. Vur zopayı. Vurdun. Boşa gitti ama. Şunu da yedin. Tamam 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 tamam. Bana pusu kuruyorsunuz ha. O pusunun karşılığını göreceksiniz ya. Oraya beni çekiyormuş ki Mortis'le beraber yiyecekler ha. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Yer mi lan? Ben sana demiştim sana intikamımı alacağım diye. Ya Mortis harbiden ya çok zevkli bir karakter. Bak 4 kişi kestim ya. Hani inanır mısınız bundan önceki yani videoya girmeden önce bir girdim. 9 kişi kestim ya. Bir el içerisinde 9 kişi kestim. İşi bitirdim yani. Ya ne yapıyorsunuz? Bir sakin olun. Bir sakin olun. Hani bu oyun bitecek yani. Uzatmayın şu videoyu. Zaten uzadı uzayacağı kadar. Ben burada yatacağım arkadaşlar. Artık 9 saniye bekleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Yani şu anda rahat 7 kişi keserdim abi ben. Adamlar üstümüze üstümüze geliyor zaten. Ama hiç uğraşmayacağım. Bitti. Hemen sizlerle birlikte kuşatma haritasına da geçeceğiz. Şöyle bir jetonlarımız aksın. 2 kişi daha kestik. Easy win. Aksın bakalım. 250 jeton da buradan. Hemen yeni modumuza geçiyoruz. Devam ki. Jessie ile birlikte kuşatma modumuza girdik. Kuşatmada 2 tane görevimiz var arkadaşlar. Birincisi 60.000 puan iyileş. Bunu hemen şimdi yapacağız. İkincisi 40 kişiyi öldür ama onu şimdi yapamayacağız. Videoyu arada keseceğim. O 40 kişiyi de tamamladıktan sonra tekrar videoya gireceğim. Son maçta bakalım olabilecek mi? Şimdi benim 2000 puan iyileşmem lazım sanırım. Derken ne yaptım ben şu anda bilmiyorum. <laughs> Birazcık fail oldu konuşmaya başlarken. Neyse anlayacaksınız şu an videoyu izlerken ne demek istediğimi. Şimdilik birinci görevi tamamlayacağız bu maçta. Şöyle bir kişi keseyim ben ya. En azından şu kesme görevim tamamlansın birazcık.
Ultiyi doldurmaya çalışıyorum şu anda. Jessie'nin ultisiyle birlikte bayağı bir iş yaparım diye düşünüyorum. Dolduramadım ki. Ben Jessie'nin ultisini dolduramadım ki. Tamam neyse. 3 tanemiz var. Toparlar mıyız? Bence toparlayabiliriz. Yedin. Gel bakalım. Gel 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 gel. Tamam reis, tamam reis. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Sinirlerinize hakim olun. Çok güzel dodge'ladım. Çok güzel dodge'ladım. Çok çok iyiydi. Şöyle bir koşu yoluna. Ya nasıl yemezsin ya biraderim için. Orada nasıl yemez ya? Neyse bayağı robotu biz çağırdık. Şu an 3 tanemiz de var mı? Yok, 3 tanemiz yokmuş ama. Ultimi doldursam çok güzel olmaz mı? Ultimi doldursam şu an bitirebiliriz burayı. Yok. Bu el bitmedi. Uzatmalara gitti. Gitsin, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi bunu almaya gelecek kim var acaba? Of of of. Var ya sağlam vurdu. Hakkını yememek lazım, sağlam vurdu. Ama benim taret bayağı çalıştı. Adamı öldürdü yani orada. Şöyle bir <laughs> Jessie şeyimi yapayım. Emotumu yapıştırayım oraya. Ya çok tatlı oldu ya bu emojiler. Şöyle ağlama emojisi falan gelse onlar daha güzel olacak ama dur bakalım. Ben bu arada adam kesmem lazım ya. Şu görev için. Hadi be, kesemedim. Zaten biz kazandık orası kesin de. Şimdi birinci görevi tamamladım. İkinci görev için 40 tane adam kesmem lazım. Bunun 20'sini kesmiştim zaten. Şöyle bir 10-15 tanesini daha kesip tekrardan videoya gireceğim. Bakalım orada nasıl bir maç çıkacak. Şöyle ilk görevimi tamamladım. 250 jeton. Kaç kişi kesmişim? 2 kişi kesmişim ya. Biraz daha adam kesecek bir karakter almam lazım. Şöyle 250 aksın ve ardından görüşmek üzere diğer görevde. Tekrardan merhabalar. Ben 18 kişiyi kestim. Şimdi videoda 2 kişiyi daha kesip 500 jeton elde edeceğiz. Bu maçta da 2 kişi keseriz diye düşünüyorum. Tik bayağı iyiymiş bu haritada arkadaşlar. Hatta bir elde 7 kişi kestim. Rekorum da o zaten. Yani 2 kişi keserim herhalde bu maçta da diye düşünüyorum açıkçası ama hiç de belli olmaz. Hiçbir kimse bile kesemeyebilir videonun yüzüne. Hani video böyle arkadaşlar. Videolar genelde sıkıntı. Şu anda mesela bir kişi bile kesemedim hala. Kaç kişi öldü oyunda? Tamam. Çok iyi, bir kişi kestim. Robotu da biz çağırdık. Karşıda 2 tane yapmışlar. Yo, hala üstünlük de bizim elimizde. Sen hala buradasın değil mi? Nereye gitti bu adam? Buradasın. Ya sen işsizsin ya. Harbiden işsizsin. Başka bir şey değil. Biz orada adamın şeyine vuruyoruz. Adamın umrunda değil. Bu arada ölmesini istemiyorum ben. Bir kişi daha kesmem lazım çünkü. Dostum bir kişi ya. Hadi.
Yok. Hadi hadi mine'lara değil, mine'lara değil. <laughs> Ulan bir kişi keseceğim. Robotu biz çağırmayalım. Gerekirse bu eli kaybedelim yani. Sıkıntı değil. <laughs> Amacım görevi tamamlamak şu anda. Yer misin? Yer misin lan Anadolu çocuğu? Buradasın değil mi? Ha, buradasın. Ha, o 5 seviye çağırdılar bu arada. Sıkıntı çıkarabilir. Bana saymadı ya. Bu kötü oldu. Seni yaklaştırmayacağım lan buraya. Gıcıklık değil mi? Bir tane buna. Bir tane sana. <laughs> Adam gelemedi ya. Harbiden dediğimi yaptım yani. De şu anda biz bir sıkıntı içerisindeyiz. Adamlar ortayı da aldı. Eyvah eyvah. Ben bir kişi keseceğim diye oyunu satıyoruz şu anda. Lan videodan önce niye böyle sıkıntılar olmazken videoda hep böyle sıkıntılar olmak zorunda? Adamlar robotu çağıracak bu arada. Dörtler, altıyız aynen. Robotu onlar çağıracak. Şunu ben keseyim ya, ne olur ya. Ulan bana sal, bana bana. <laughs> Hayır ya. Of. Nefret ediyorum ha böyle olmalarından. Ben şu videoyu hemen hızlı hızlı bitirecektim. Tamam, seni keseceğim, seni keseceğim. Dostum ye şunu. Çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Bu arada aynen gitti. Ya birazcık benim yüzüme gitti. Kusura bakmasınlar ama hani görevi tamamlayacaktım. Normalde hiçbirini de kaybetmiyordum. Nasıl olduysa videoya girdik. Adam kesemiyorum ya. Bakar mısın, kupa düştük ya. 550'nin altına düştük. Neyse, çıkışımızı verelim. Şöyle 500 kupamız akıyor. 10 numara 5 yıldız. Videomda 2000 jeton kastım. 6 tane de kutumuz olmuş. Hemen bu kutuları sizlerle birlikte açıyorum. Umarım Nani çıkar. Veya şöyle çok işe yarayacak bir aksesuar da olur. Hani yıldız gücü de olur. Çıksın yeter ki bir şey açıkçası. Çok da umurumda değil yani. Nani'nin çıkması veya çıkmaması. 200 jeton katlayıcı güzel. Bir yanıyor. Ne geliyor? Ulan Jessie'nin aksesuarı gelsin. Ne olursun. Jessie'nin aksesuarı. Aa, Jacky'nin şeyi geldi. Yıldız gücü geldi. Neyse, Jacky'nin hiç yıldız gücü yoktu. Bu iyi oldu en azından. Bir tane yıldız gücü geldi. Bu arada ne olduğuna bakmadım. Ona bir bakmak istiyorum. Ulan bizim bir tane daha yok muydu? Enteresan. Bug'a mı girdi orada? Ben sanki bir tane daha var diye görmüştüm ama. Jacky neredesin Jacky? Heh, en baştaymış. Bu sağlam kalk Jacky'nin aldığı tüm hasarı %15 kadar azaltır. Wow. Çok iyi. Beğendim. Neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere gerçekten çok minnettarım. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.